Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Hoca. Bugünkü konumuz organik bileşiklerden olan vitaminler. Vitaminler düzenleyicidir, enerji vermezler, sindirime uğramadan direkt kana geçerler. Sindirime uğramadan kana geçen tek organik bileşik vitaminlerdir, bunu unutmuyoruz. Bitkilerde sentezlenirler, biz dışarıdan almak zorundayız. Suda ve yağda çözünenler olmak üzere iki gruptur. Bakın şuradaki özelliklerinin hepsi minerallere benziyor. Farkında mısınız? Düzenleyicidir dedik, enerji vermez, sindirime uğramaz, bitkide sentezlenir, bizler dışarıdan alırız. Şimdi iki grupta inceliyoruz, onlara bakalım. Yağda çözünen vitaminler yani A, D, E, K vitaminleri. Bunlar vücutta depo edilebilirler, unutmuyoruz. A vitamini görme pigmentinin yapısına katılır. Yani gözde önemli rol oynuyor. Eksikliğinde gece körlüğü görülür. Geceleri göremez hastalar. Süt ürünlerinde, karaciğerde, meyve ve yeşil sebzede bol miktarda bulunur. D vitamini kemiklerde kalsiyum depolanmasını sağlar. Yani kemikler için önemli. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm, bacak eğriliği, yetişkinlerde osteomalazi görülür. Yumurtada, sütte ve balık yağında bolca bulunur. E vitamini antioksidan olarak görev yapar. Antioksidan yani yaşlanma karşıtı. Üremede etkilidir. Eksikliğinde kısırlık, kalp rahatsızlıkları görülür. Yeşil sebzelerde ve fındıkta bolca bulunur. K vitamini, bakın K ve K, kanın pıhtılaşmasında görev alır. Eksikliğinde kan pıhtılaşmaz. Kan pıhtılaşmazsa ne olur? Kanama olduğunda durduramayız. Sürekli kan kaybı gerçekleşir. Yeşil sebzelerde ve tahıllarda bulunur. Suda çözünen vitaminler B ve C vitaminleridir. Suda çözünen vitaminler sürekli ter ve dışkıyla atılırlar. O yüzden sürekli bizim almak zorunda olduğumuz vitamin gruplarıdır. Her gün belirli bir miktarda almamız gerekiyor. B vitamininin çok fazla türevi vardır. Bizim hepsini görmemize gerek yok. En önemli türevlerinden biri B on ikidir. Hatta sizin en sıklıkla duyduğunuz türevidir. Doktora gidildiğinde B on iki eksikliğinde direkt bize kan hapı verir. Eksikliğinde ne görülüyor o zaman? Kansızlık görülüyor. En çok et ürünlerinde bulunur.
C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. Eksikliğinde skorbut hastalığı görülür. Bu bir diş eti rahatsızlığıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirdiğini unutmuyoruz. Turunçgillerde, yeşil ve kırmızı biberde bolca bulunur. Bakın yeşil biberde unutmuyoruz. Bunu çok bilmezler. Kırmızı biberde bolca bulunur. Aşağıdakilerden hangisi vitaminler için doğrudur? Sindirime uğrarlar. Ne demiştik? Sindirime uğramadan kana geçen tek organik bileşik grubuydu. Yanlış. Hayvanlar tarafından sentezlenebilirler. Hayvanlar dışarıdan almak zorundaydı. Bu da yanlış. Suda çözünenler vücutta depo edilirler. Suda çözünenler vücutta depo edilemezler. Ter ve dışkıyla sürekli atıldıkları için sürekli alınmak zorundadır. Bu da yanlış. Enerji verirler. Enerji vermeyen organik bileşik grubuydu. Suda ve yağda çözünenler olmak üzere iki grupta incelenirler. Özellikleri verilen vitamin hangisidir? Yağda çözünür, kemiklerde kalsiyum depolanmasını sağlar, eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi görülür. Kemiklerle ilgili olan vitaminimiz hangisiydi? D vitamini. Özellikleri verilen vitamin hangisidir demiş yine. Suda çözünür. O zaman iki şıkkımız var. B ya da C. Turunçgillerde, yeşil biberde çok bulunur demiştim. Yeşil biberi unutmayın. C vitamini. Evet arkadaşlar, vitaminler konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.